Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere havalanan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait C-130 tipi askeri kargo uçağının Gürcistan'da düşmesi sonucu 20 personel şehit olmuştu. Dün gece itibarıyla Ankara'ya getirilen şehitler, Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemlerinin tamamlanmasının ardından Mürted Hava Meydan Komutanlığı'nda düzenlenen tören ile defnedilecekleri şehirlere gönderildi.
Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Düzenlenen törene Türkiye Büyük Millet Başkanı Numan Kurtulmuş, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Ercüment Tatlıoğlu, Ankara Valisi Vasip Şahin ve diğer komutanlar katıldı.
2. Anajet Üst Komutanlığı İzmir ve 12. Hava Ulaştırma Ana Üst Komutanlığı Kayseri'de asil ve tertemiz duygularla yetişen vatanı koruma görevinin kutsallığı ve asaletiyle aşılanan şehitlerimiz artık milletimizin evlatları olmuştur.